Detroit Sanat Enstitüsü'ne giriş yaptık. Hemen sola döndük ve karşımızda büyük bir tablo duruyor. Tabloyu yapan ressam Amerikalı Frederick Edwin Church. Tablonun adı Cotopaxi. Büyüleyici bir tablo. Tabloda Güney Amerika'da bulunan lav püskürten bir yanardağ var. Cotopaxi. Dünyanın sonunu tasvir eden kıyametvari bir sahneye bakıyor gibiyiz. Ressam Church, Ekvator'a iki kere gitmiş. Gitme sebeplerinden biri de Alman bilim insanı ve kaşif Alexander von Humboldt'un bu yanardağ hakkındaki çalışmalarını uzun süredir incelemesi. Von Humboldt bu yanardağ için sık sık patladığı ve felakete yol açtığı için en korkunç yanardağ sözlerini kullanmıştır. Yani bu tablo sergilendiğinde hem bir sanat eseri hem de uzak diyarların coğrafyasını gözler önüne seren bir bilimsel belge işlevi gördü. O dönemde dünyanın coğrafyasına yeni açılardan bakılmaya başlanmıştı. Dünya sürekli değişen bir yapı olarak görülüyordu. Yanardağ hareketleri de bu değişimleri en uç noktalarında görebildiğimiz olaylardan biridir. Church de bu hareketleri bayağı canlı tasvir etmiş. Tabloda sol kısımda Cotopaxi Dağı'nı görüyoruz. Güzel bir külah şeklinde. Dağdan inanılmaz bir duman çıkıyor. Aslında Church tam bir patlamayı birkaç gün arayla kaçırdı, yani göremedi, ancak sanatsal zihni bu olayı tamamlamış gibi görünüyor. Duman ve küller gökyüzüne yayılmış, olağanüstü bir panorama oluşmuş. Dumandan dağlar görüyor gibiyiz. Hatta dumanlar güneşin güzelliğini bile perdeliyor. Bu tablo hem ilk zamanları hem de kıyamet gibi son zamanları hatırlatıyor. Church, detayları tüm keskinliğiyle verebilmesiyle meşhur olmuş bir ressam. Dumanlar, küller, şelalenin kuvvetle akmasından ileri gelen pus. Hepsi muazzam tasvir edilmiş. Bu tablo 1862'de yapılmış. O dönemde ABD'de iç savaş var. O sebeple bazı yorumcular bu tabloyu metaforik açıdan değerlendirip yanardağ patlamasının ülkede patlak veren iç savaşın şiddetini temsil ettiğini düşündüler. Manzarayı kaplayan dumanlar ve kül de Amerika'yı kaplayan umutsuzluk ve şiddet oluyor. Bazı yorumculara göre ise sol üstteki açık mavi gökyüzü umudun simgesi. Bazıları da o kadar ileri gitti ki güneşin göle yansımasından haç işareti çıkardılar. Ulusun günahlarından arınması ve kurtarılması anlamında.
ABD'de bazı bölgelerde kölelik karşıtı hareketin lideri olan Frederick Douglass, 1861'de, yani tablonun yapılmasından bir yıl önce Amerikan Kıyameti adlı bir konuşma yaptı. Dedi ki, kölelik ahlaki açıdan bir yanardağ, kaynayan bir göl, dünya üzerinde cehennem, eziyete uğrayanlardan ebediyen göklere doğru duman ve koku çıkması gibidir. Bu tablo bu fikirlerin gösterimi değil, ancak bir açıdan o dönemde Amerika'da hissedilen duyguları yansıtan bir tablo. Ressam Church, Hudson Nehri Okulu dediğimiz manzara resmi ekolüne mensup. Ama bu tablosu bu ekolden çok uzak. Hudson Nehri Okulu'na mensup sanatçılar, Amerika'nın doğu kıyılarından manzaralar resmettikleri kadar, batı bölgesinin görkemini de tablolarına taşımışlardır. O dönemde tabii batı bölgesine seyahat çok daha kolay hale gelmişti ancak ekvatora seyahat halen zor bir işti. Bu tabloda devasa, boş bir manzara var gibi. O kadar büyük ki her bir kısma ayrı ayrı bakmamız lazım gibi. Sağdaki kayalıkların üstünde turuncu gölgeler, 19. yüzyılda toprağın yaşını gösteren bir detay olarak düşünülebilir. Daha sonra gözümüz ortadaki düz alana, oradan da göle ve ufuk çizgisine kayıyor. Solda bir şelale var, ağaçlar ve arasında bir figür var. Figür, tablonun geneline kıyasla minicik kalıyor. Bir kadın lama ile beraber ağaçların arasında yol alıyor. Bu, doğanın yüceliğini gösteren bir tablo. Doğanın gücü karşısında korkma ama aynı zamanda ona hayranlık duyma. Neredeyse korkutucu bir deneyim diyebilirim. Sağ alt kısımda kuşların bir geçidi var. Hoş bir detay. Sol alt kısımdaki ufak insan figürü gibi bu kuşlar da Cotopaxi'nin büyüklüğü karşısında ufacık görünüyorlar.